Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni personel alım duyuruları yayımlandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştirakı olan Metro Anonim Şirketi'ne demiryolu teknisyeni, elektrik teknikeri ve teknisyeni, engelli personel, mekanik teknikeri, ticari ürün satış pazarlama yetkilisi unvanlarında personel alımı yapılacak. İŞKUR üzerinden yayımlanan resmi duyuruya göre başvurular yirmi bir Kasım'da başlıyor. İşlemler on beş Kasım iki bin yirmi iki tarihine kadar devam edecek. Başvurular İ B B kariyer sayfası üzerinden gerçekleştiriliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi personel alımı detaylarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Belediye personel alımlarından anında haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Sağlık Bakanlığı kırk iki bin beş yüz personel alımı başvuru süreci başladığında kaçırmamak ve mobil cihazınızdan takip etmek için Kariyer Bankası mobil uygulamasını ücretsiz indirebilirsiniz. Şimdilik Google Play üzerinden ücretsiz indirme yapabiliyorsunuz. Yakında diğer platformlar için de uygulamalar hazır olacaktır. Herkese iyi günler, saygılar sunuyorum.